Sevgili gençler, herkese merhaba. İyiyi kötüden, iyiyi daha iyiden ayıran unsurlardan bir tanesi de baskıdır. Çünkü baskıya herkes gelemez. Baskıya ve baskılara karşı direnmek, katlanmak, onlara rağmen ayakta kalabilmek herkesin harcı değil. Uyku bir baskıdır. Olur olmadık yerde uykunuz gelir veya daha çok uyumak için uykunuz daha çok gelir. Her tarafınızdan uyku saldırır ve eğer buna karşı ayakta kalabilirseniz çok fazla yatmaya gerek yok, bu kadar uyku yeter deyip uykunun baskısını elinizle iterseniz kazanırsınız. Zor zamanlar, zor anlar bir baskıdır. Tüm o zor anlara rağmen yine de ayakta kalabiliyorsanız kazanırsınız. Bahanelere, içinizdeki korkulara ve şüphelere karşı acaba ben konularımı yetiştirebilir miyim? Bu zaman olmuş, hala netim bu, puanım bu, acaba istediğim puanı alabilir miyim diye etrafınızı korkular ve şüpheler kapladıysa ve siz onlara karşı, onların bu baskısına karşı ayakta kalabiliyorsanız, elinizin tersiyle itebiliyorsanız kazanan sizsiniz, çünkü baskılara karşı geliyorsunuz. Olur olmadık insanlar konuşuyordur etrafınızda. Ne dedikleri, ne yaptıklarını farkına varmayan insanlar vardır. Başınızın etini didik didik yerler. Eğer tüm bunlara karşı, bu gibi insanlara karşı hala ayakta kalabiliyor ve direnebiliyorsanız baskılara karşı gelebiliyorsunuzdur ve kazanırsınız. Neden? Çünkü baskılara karşı gelen bir takım kazanır. Baskılara karşı gelen bir ordu savaşı kazanır. Tüm bu baskılara karşı gelen sen, ben, insan içinde bulunduğu duruma, yani savaşına karşı bir zafer kazanır. Mücadelesini kazanır, elde eder ve baskılara karşı gelmiştir, kazanır. Hani denir ya, baskılar bizi yıldıramaz. Yani bu slogan gerçekten yerinde atılan bir slogan olması lazım. Baskılar bizi gerçekten yıldırmamalı. Bazıları vardır baskıyı görünce dağılır, cam parçası gibi. Bazıları vardır baskıyı görünce kazanır. Çünkü baskı bazılarına iyi sonuçlar getirir. Eğer baskı sürecini yönetebilirsek, kontrolü elimize alabilirsek çok güzel sonuçlar, olumlu sonuçlar ortaya çıkartabiliriz. Yani düşünün, yağmur yağıyor ve damla damla biz biriktirmişiz o yağmurun suyunu, kendimize bir içecek su oluşturmuşuz. Veya faydasını göreceğimiz bir şey elde etmişiz, ortaya çıkarmışız. Kötü giden bir gidişat içerisinde var olan imkanları ne yapmışım? Kendi faydama kullanmışım. Bu harika bir şey. Şu an içinde bulunduğumuz durum süreç içerisinde bazı şeyler olumsuz gibi gözükse de, imkanlarımız daralsa da veya baskılar artsa da, sıkılmalar, can sıkıntısı, işte moral bozukluğu artsa da bunların kontrolünü eline alan arkadaşım bu sınavını, bu savaşını kazanacaktır. Baskı bir insanı güçlü kılar.
Baskı bir insanı akıllı kılar. Baskı içimizde en iyiyi ortaya çıkartır. Hani böyle bastığınız zaman bir şeyi, böyle bir domatese baskı yaptığınızda her şeyini ortaya çıkartır. Hani baskıya gelen bir kömür elmas ortaya çıkartır. Baskı en güzel şeylerin ortaya çıkması için bazen gereklidir. Baskı bir karakteri güçlü yapar. Baskı bazen de parçalar, yakar, yıkar, mahveder. Bu neye bağlı? Bizim baskıya karşı direnmemizle alakalı bir durum. Eğer direnebilirsek bir elmas olabiliriz, güçlü bir karaktere sahip olabiliriz, sınavı kazanabiliriz. Eğer bu baskılara karşı direnemezsek parçalanırız, yok oluruz. Bugüne kadar yaptığımız her şey darmadağın olur. Elimizde hiçbir şey kalmaz ve bunun böyle olmasını da istemeyiz.